Çağları aşmışız biz, iklimler geçmişiz biz. Aynı yöne adanıp ölüme koşmuşuz biz. Aynı yöne adanıp ölüme koşmuşuz biz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Secdelere kapanıp miraca yükselmişiz. Biz Allah'a söz verip sözde sebat etmişiz. Biz Allah'a söz verip sözde sebat etmişiz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Hendekleri kazan biz, Bedirleri aşan biz, Hindi kuşta toprağa ak alınla düşen biz. Hindi kuşta toprağa ak alınla düşen biz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Ölüm ne yandan gelsin, şimdi neylesin ölüm? Şehadet ikliminde çaresiz kaldı ölüm. Şehadet ikliminde çaresiz kaldı ölüm. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbimin huzuruna peygamberle gelenler.